Abi cüda olay oldu. Cu.
Eyalet mi Cu acaba? Cu ne? Colorado?
Cu, Yok.
yok, değil.
Neye gülüyorsunuz arkadaşlar? Neye gülüyorsunuz? Biz gariplere ne gülüyorsunuz? Anlat.
Hakikaten ya. Cu nedir argoda?
Bakır elementinin kimyasal simgesiymiş.
Kesin bu değildir abi.
Kesin.
Dur, ekşi sözlük var abi onu.
Aa bak bak, anayın bilmem neyi. O demek.
Oh. ASMR mı? O kadar gidiyor mu ses? Tamam, ASMR zamanı.
Yeter artık senin ya. Zebani çocuğu kılıklı piç.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Şöyle şuradan dönersin, buradan şöyle.
Oy.
Ulan Spiderman fall damage yer mi hocam?
Bebek bunlar, bebek.
Doğru diyor amına koyayım.
Bebek bunlar, bebek, bak bana. Bak bana. Benim bir burun deliğim kadar.
Karşımdan adam gelebilir.
He tried it.
Allah.
Ya senin ben oynayacağın oyunu.
Oy.
Aha. Enayi.
Dengeleri bozuyorum bir yandan Ece hadi.
Ya araba kullanıp ölüyordun, hala araba oyunu oynuyorsun, beni delirtiyorsun.
Ne alaka amına koyayım?
Yani ben mi sikeyim, siz mi sikersiniz chat?
Yani ben söylemiştim, ne oldu ya? Elif yok Ferit'in yayında çalan şarkı ekleme yok. Tamam, eyvallah abi.
Adamı niye banlamışlar? Abi az önce arkada köpek avlıyor, tavuk atla sussun dedim diye ban yedim, geri kaldırdılar kafaları. Banlarlar. Köpek değildi bu arada, ben avladım ama onları.
Gelmiyor hala. Tabii tabii.
Köpekleri niye avladım?
Ne fake? Ben 10 kiloyu ben elimde tutarım oğlum ben bunu. Buna ne olacak ki buna?
Deli mi bu yazmış? Arkadaşlar sürekli ciddi ciddi nereye kadar ya? Arada birazcık delilik yapmak lazım ki izleyenler de eğlensin. Sen de eğlen. Boş yap. Ne olacak? Azıcık cıvıtana hemen deli mi bu amına koyayım diyorsunuz. Öyle olmaz. Hayat böyle geçmez.
Önümdeki adamı vuramazsam ben. EFT yok abi, beni sarmıyor ya hiç. Ya bu ne amına koyayım.
Benim mentalinle oynamaya çalışıyorlar kanka. Helal lan.
Oy.
<laughs>
Aha yazalım, adam çıldırsın kudursun. <laughs> Aa yazalım, bir daha da Jinx de delirsin. Oğlum Da bana geliyorsa onun bak.
ses ne lan?
Vallahi.
Öyle bir şey yapmak değil. Ama senin taklidi Türkiye. Den, den, en. Gel lan. Ne oluyor Petito? İn aşağı. İn aşağı, ne yapıyorsun?
Liboş.
Alt katta rahat falan.
Ha Efes böyle böyle böyle.
Ölmüyor adam. Ölmüyor. Ronin maskesi mi ne var?
Bu hangi oyun lan?
Nope, nope, nope.
Ha EFT mi?
Ama bunu ben sık sık yapıyorum zaten.
Ya Nida.
Hüseyin de.
İyi çenesini falan vurmamış.
Biri S'ye basıyor, biri W basıyor. Ha.
Bas bas W aşağı indiriyor. Senin ya.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Kıyamam ya.
Ya abi mükemmel değiller mi baba oğul ya? Baba oğul çok tatlı değiller mi ya? Sene ben de bu hayalle falan çocuk yapıyorum böyle. Hani beraber baba oğul falan gitar çalacağız, ritim solo falan takılacağız diye. Bir geliyor böyle. Baba ben TikTok'ta milyonlar dinlenen şarkılar yapacağım. Sen çocuk gibi de kimden dünyaya geldin? Bunu sütçüden mi yaptın?
Kardeşim görüşürüz. <laughs> Oğlum tankı oraya nasıl çıkarmış manyaklar?
Ha bir şey vardı. Shift'e koşup mu zıplıyorduk? Bir şey vardı ya.
Sağ tık mı basıyorduk? Bir şey mi basıyorduk?
Helikopter oluyorsun abi. Siktir lan, nerede? Ne güzelmiş lan. Göt oldu.
Do not enter'a basma diyor. Bastım.
Oh!
Salla içeri. Yardır baba, koş hızına, koş hızına, koş, yardır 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 yardır. Şu an onlar şaşırdı, ne oluyor lan diyorlar, ne oluyor baba, bitiyor diyorlar. Bak bak bak.
VR oynamaya bir ay önce başladım. Başlarda iyiydi aslında. Başlarda böyle yapmıyordu ama son oynadığımda hayat bana sillesini vurdu. O günden beri başım dönüyor. Chatimi okuyamıyorum.
Guleni 28. ayın kutlu olsun.
Yani aslında VR insanların kendilerini anlatma biçimleri.
I guess it's not working. Oh well.
Ben bunu
Now we need to
Açıldı vanalar açıldı Cüneyt'in bak. Yok kaçırmaz ki hayatta
cNed now starting to feel the pressure, starting to feel the burn. Quiet. cNed now can just take the space if needed. It's gone astray.
Lan oğlum lan Cüneyt bıraktık amına koyayım.
But it will. Angle, you can see it now. Nitro, big kill.
Karı büyü yaptım çocuğa.
No, no way. No way. Whoa, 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 whoa. cNed, what is going on?
Oğlum şaka mı bu? Oğlum ben nasıl bir kara büyü yaptım? Bak şimdi izle Cino'yu nasıl vuruyor. Tık. Look at Cino, look at Cino. Koy elimi bekle. Tabi. <laughs> Öyle vuruşlar kaçırmış ki. Güzel. Güzel, kafi videoydu. Ya German'ı da tebrik ediyoruz.